Evet, şimdi bu yapmış olduğumuz altı zincirli yuvaya sık iğne ile saksı mavisi ipiyle deneyeceğim arkadaşlar. Renk renk de yapabilirsiniz. İki renk şart değil. Şimdi sık iğne ile sabitledik ve iki tane zincir çekiyorum sık iğnenin üzerine. Bir defa tığı doladım ve buraya beş tane trabzan yapacağız. Bakın iki ve iki. Zincirle beraber iki, iki ve iki, üç. Zincirle beraber şöyle dört ve beşinci ve sonuncu ikili trabzanımızı hazırladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zinciri çektim bakın. Son trabzanın tepesine, burada şu ilk trabzanın tepe noktasından girip buraya sabitliyorum arkadaşlar. Sık iğne ile tutturdum zincirimi ve üç tane zincir çekiyorum bakın. Şöyle düz tarafına döndüm. Şuradaki gözümüz koyu renk olduğu için <coughs> evet, şöyle kenarda yapmış olduğumuz bakın altı zincirli yuvanın içine sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım. Hemen yuvanın içine girip iki, iki olarak trabzan yapıyorum. Bir defa tığı doladım. Şöyle iki, şöyle iki, üç. Şöyle iki ve iki, dört. Yuvanın içine giriyorum. iki ve iki, beş. yedi tane zincir çekiyorum. yedi zinciri çevirip buraya tepe noktasından girip sabitliyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum bakın. üç zincirimi çekip düz tarafına döndüm. iki defa tığı doladım. Yuvanın içine giriyorum. Şöyle iki, iki ve iki.
Bu e, akide şekerlerimiz için yuva olacak. Şöyle bir zincir çekip şu bu yaprağın arkadaşlar iç kısmına, şu dört zincirli yuvanın içine diyecektim. Sabitliyorum. Bir zincirde dönüp tekrar buraya yuvaya bakın bu şekilde bir tutturma işlemi yapıyorum. Bu şekil güzel duruyor. Hem birinci hem de üçüncü böyle sabitliyorum uç kısmını. Evet, iki tane zincir çektim. Şimdi başlıyoruz akide şekerimiz için ilmek toplamaya. Şimdi tığımızın başını her seferinde doluyoruz ve iki zincir boyutuna çekiyorum. Bu şekilde dokuz tane ilmek toplayacağım. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde ilmekleri topluyoruz arkadaşlar. Benim ipim ince olduğu için dokuz, siz yedi de yapabilirsiniz ipiniz kalınsa. Şöyle ip ince olduğu için onuncuyu bu yedi zincirli ana yuvadan girdim. Bu şekilde girmezsek çekmesi zor oluyor arkadaşlar. Kolaylık olsun diye bir tane de oraya giriyoruz. Evet, bu şekilde şekerimizi oluşturduk ve tığımızın başını iki defa dolayıp şöyle bir dört seferde iki, iki ve iki alarak şekerimizin boyutunda bakın kenar kısmından bir trabzan oluşturduk. Buraya dört tane zincir çekiyorum ve şu tel var ya yukarı kapattığımız sık iğne, onu da alıyorum şöyle temiz bir çalışma olsun diye. Bakın buraya yedi tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstererek yapayım. üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi tane bu şekilde yaptık. Kenar e, sonda bu yedi zincirli yuvaya kapatıp üç tane zincir çekiyorum. iki defa tığı dolayıp şöyle iki, iki ve iki. iki tane zincir çekiyorum. Bu benim ilmek boyutum. Bir defa tığı doladım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi onuncuyu buradan ana yuvadan giriyorum ve bu şekilde girince arkadaşlar şu çekim işlemi var ya, ipi yukarı doğru ilmeklerin arasından rahat oluyor bu ana yuvaya girerseniz. Evet, şimdi kapattım bunu buraya sık iğne ile. İki defa tığı dolayıp buradan yuvadan dört seferde alıyorum. bir, iki, iki ve iki.
Yine kenarına dört zincir ve sık iğnelerini yapacağız. dört zincir, bu ilmeği de alıp sabitliyorum ve yedi tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ve yedi tane sık iğne yapıyoruz. Yine ana yuvaya bir tane arkadaşlar sık iğne ile iniş yapıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İnşallah net bir çekimde oluyordur. Şöyle üç zincirimi çekip bir tane sonuncuyu da yapıyoruz arkadaşlar. Ana yuvaya girdim. iki, iki ve iki. Bu üç zincir boyutunda trabzanımı hazırlıyorum. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. Bu da benim ilmek boyutumu oluşturacak. Bir defa tığı doladım. Şöyle bakın bir, iki, iki zincir boyutuna. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ve dokuz. Buraya ana yuvaya da onuncu ilmeği alıp hepsini birden çekiyorum. Kapattım bu şekilde. İki defa tığı doladım. Şöyle bir, şöyle iki, iki ve iki olarak bakın trabzanı boyutunca çektim. Şimdi iki tane zincirimi çekip buradan son bakın, bu trabzanın içerisine giriyorum. Bunu tığı çıkarıp da yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse arkadaşlar. Sabitleme işlemi hem de buraya bu dört zincirli kirpiği oluşturuyorum. Bakın şöyle şu teli de alın ki temiz olsun çalışmanız. Evet, yine yedi tane oraya sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, şöyle baş kısmı güzel. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sonuncu. Sekizinci yine şu ana yuvada yapacağım. Şu yaprakları, akideleri kaldırayım. Koparmadan önce muhakkak bu ana yuvada akideleri yaptığımız yerde sabitliyorum. Şöyle bir zinciri de koparıp Hemen şöyle bakın. Kaldıralım. Şu kısmı arkadaşlar şöyle elinizle düzelttiğiniz takdirde o kendi şeklini alacaktır. Böyle güzel üç tane e, akide şekerini yaptık. Yuvamızın üzerine şöyle göstereyim. Hemen şu ipi yakıp arkada temizleyip geleyim.